Evet canlar, nereye gidiyoruz? Atanmış öğretmenimizi okulunda ziyaret etmeye gidiyoruz. Hocamızla hem K P S S sürecini nasıl hızlandığını ve nasıl başardığını konuşacağız. Hem de bunun üzerine güzel bir atanma kahvesi içeceğiz. Bu video inşallah tüm K P S S hazanan öğretmenler için çok iyi bir motivasyon videosu olacak. Darısı sizlerin başına. C B A'yı takip etmeye devam edin. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hocam.
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi hocam, çok teşekkür ederim. Hocam hayırlı olsun göreviniz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Hocam bir atama kahvesi içelim mi?
Tabii ki hocam.
Tabii ki hocam. Bir K P S S süreci konuşalım, bir de atanma kahvesi içelim.
<laughs>
O zaman röportajımıza geçiyoruz.
Tamam. Teşekkür.
Betül hocamızla C B A ofisindeyiz ve K P S S atanma sürecini konuşacağız. Betül hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kıymetli hocam, atanman hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Hocam atandıktan sonra Instagram'da bir yayın yaptık. O da zaten C B A Instagram'da bize nasıl atandığını anlattın. Sonra okulunu ziyaret ettik. Şimdi C B A Akademi Genel Merkezi'ndeyiz. Güzel bir yayın olacak inşallah. Burada da atanma sürecini, bu süreçte neler seni zorladı, C B A nasıl karşılaştın bunları konuşacağız hocam. Şimdiden katkıların için çok teşekkür ederim.
Evet hocam, ben her şey için çok teşekkür ederim. Öğrencilerinizi de böyle bırakmayıp atandığı okulda ziyaret etmeniz de ekstra çok daha güzel oldu. Teşekkürler.
Hocam bunu ilk kez yapıyoruz. Burada ilk siftahı senle yapıyoruz. İnşallah bu ziyaretler çok artacak. Çünkü C B A'da yüzlerce kişi var atanan, hepsini ziyaret edeceğiz. Önce İstanbul'dakileri ziyaret ediyoruz ama ondan sonra Anadolu'ya açılacağız. Çok fazla arkadaşımız var. Ama okuluna geldiğimizde sen de çok mutlu oldun. Bu bizi çok mutlu etti.
Evet. Gerçekten çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim.
Hocam öncelikle şunu sorayım. Okula gelmişken sonra röportaja başlarız. Hocam Milli Eğitim'de olmak ve o okulda ziyaret ettik. O çocuklarla iç içe olmak nasıl bir duygu?
Çok güzel, yıllardır hayalini kurduğum bir kurumdu. Hani hiçbir zaman özelde devam etmek istemedim ama şu an emeklerimin karşılığını almak beni çok çok mutlu oluyor, ediyor. Öğrencilerimizin o güzel bakışları, o bizden istekleri, o bilgiye açlığı gerçekten çok hoş. Çok çok güzel. Ben çok mutluyum.
Hocam muhteşem bir duygu hocam. Zaten bu mutluluğu ve enerji gözlerinde görüyoruz. Okulun ziyareti zaten küçükleri de gördük. Sana nasıl baktıklarını, seni çok seviyorlar belli. Daha şimdiden kısa bir sürede hemen sana kaynamışlar zaten.
Çok şükür evet. Teneffüslerde böyle öğretmenim öğretmenim diye yanımıza gelip, yani seminer döneminde bile hocam dersimize niye girmediniz diye sitem etmeleri bile bunu gösteriyor sanırım.
Evet hocam, evet. Çocukların enerjisi çok iyi ama. O enerji size yansıyor. İnşallah hocam ömür boyu bu idealizminizle, ışığınızla bu mesleğe devam edeceksiniz. Bundan hiç şüphem yok.
Amin inşallah. Çok teşekkürler.
Kıymetli hocam hemen röportajına başlayalım. İlk sorum hocam, hangi üniversite mezunuz, kaç yılında mezun olduk?
Kocaeli Üniversitesi'nden iki bin on dokuz yılında mezun oldum. Fen bilgisi öğretmeniyim. Daha sonra yüksek lisansımı da yine Kocaeli'de yapıyorum.
Ve şu anda zaten Gebze'de oturuyorsunuz. Gebze'den İstanbul'a. Zeytinburnu'na her gün okula gidip gidiyorsunuz.
Evet.
Şu anda Bakü'de C B A Akademi Genel Merkezi'nde röportajımızı yapıyoruz. Hocam peki K P S S hazırlanma sürecine nasıl başladınız? Yani direkt mezun olur olmaz mı? Instagram'da da konuştuk ama şimdi özet geçelim. Nasıl karar verdiniz K P S S hazırlanmaya hocam? Kaçıncı sınıfta başladınız? Onu da sorayım.
Ben maalesef son sınıfta çalışmayan kesimdenim. Hani işte mezuniyetimi yaşayayım, stajımı doya doya yapayım kafadaydım. Ama çok çok pişmanım. Arkadaşlarıma kesinlikle bunu önermiyorum. Son sınıfta hem derslerine çalışsınlar hem de K P S S'nin bir şekilde temelini atsınlar en kötü ihtimalle. Ki son sınıfta atanan çok arkadaşım da var. Özellikle böyle online bir platformda olduğu zaman daha kolay oluyor. Dershaneye gidip gelme zor olabiliyor. Evet haklılar. Hem staj hem okul hem dershane zor olur. Ama online bir platformda bu şekilde ilerlemek onlar için de çok çok büyük katkı sağlayacak. Ben maalesef iki bin on dokuz K P S S'ine sadece iki ay hazırlandım. O dönemde üç bin sıralamam geldi. Dedim ki ya keşke çalışsaymışım, Çalışmadan
Hocam hemen şunu soracağım. Kaç kişi girmişti o yıl hatırlıyor musunuz hocam?
yirmi bin. Yüzde yirmi bin.
yirmi bin kişide ilk girişte iki ay çalışmayla üç bine girmek yine güzel başarı hocam. Güzel bir altyapı yapmışsınız.
Daha sonra iki bin yirmi K P S S'sine hazırlandım. Hem ücretli öğretmenlik yaptım hem hazırlandım. Ancak bir dershaneyle anlaşmadım. Ben dedim ki ben zaten öğretmenim, yapabilirim, sistemli çalışabilirim kafasındaydım.
Hı hı.
YouTube'dan video izledim. Oradaki hocaları takip ettim. Ancak böyle hani şey oluyor belli bir zaman sonra. Ya bugün yapamadım ama yarın telafi ederim diyorsun. Ancak o ipin ucu belli bir zaman sonra kaçıyor. Ya da aklına bir soru takılıyor. Kime danışacaksın? Kendi arkadaşlarını atsan seviyelerimiz belli. Ortalama hepimiz aynı seviyedeyiz. O yüzden o da benim için çok verimli olmadı. K P S S iki bin yirmiye girdim. iki bindi sanırım ya da bin iki yüzlerdim. Çok sıralamamı hatırlayamıyorum şu an. Yine üç binden daha aşağıdaydı. Ancak ek atamaya kalan kısımdaydım. Ek atama bekledim ki o dönemde çok inandırdılar biz ek atama geleceğine.
Evet.
Ancak pandemiden dolayı ek atama gelmedi ve ben bunu Şubat ayında öğrendim ek atamanın gelmeyeceğini. O dönemde kesinlikle ben şey diyordum, K P S S'ye çalıştım, bir daha çalışamam. O psikolojiyi kaldıramam.
iki bin yirmi bir K P S S değil mi? iki bin.
iki bin yirmi için diyordum.
Evet.
Hani ek atama gelirse atanıyordum çünkü o sıralamanın içindeydim düşüncelere bakılırsa.
Evet.
Daha sonra Şubat ayında öğrendik, iki bin yirmi Şubat'ta, iki bin yirmi bir Şubat'ta özür dilerim.
Evet.
iki bin yirmi bir Şubat'ta öğrendik.
Estağfurullah.
Dedim ki bu iş böyle olmaz yani kesinlikle atanamıyorsun, kesinleşti. Bir yerden başlamam gerekiyor. Dershanelerle görüştüm. Birçok dershane çok çok ileride olduğunu ve beni kabul edemeyeceğini, işte iki bin yirmi iki için tekrar K P S S'ye beklediklerini, sınava beklediklerini söylediler. Ben online platform araştırmaya başladım. Bazılarına yazdım, hemen geri dönüş yapmadılar ve ben kendi kafamda şeyi kodlamıştım. bir Mart benim kesinlikle başlama tarihim olacak diye.
Oo, süper.
Ben hani geri dönüş sağlamadıkları için sürekli farklı farklı platformlara başvurdum. Size zaten mesaj attığım an bana geri döndünüz. Hatta ben telefonla da görüştüm. Beni gerçekten çok güzel bir şekilde karşıladınız. Hocam kesinlikle moralinizi bozmayın. İşte biz ne kadar ileride olursak olalım video kayıtlardan izleyebilirsiniz. İşte ekstra rehberlik servisimizden de yararlanabilirsiniz diye. Beni çok güzel motive ettiniz.
Artı materyallerin girmesi.
Tabii evet, materyalleri hemen zaten bir Mart olmadan önce elimdeydi.
Hocam bölerek hemen tekrar soracağım. Instagram'da daha önce söylemiştim ama hatırlayamadım. Siz kayıtlı olduktan kaç gün sonra hocam bu materyaller elinize ulaşmıştı?
İki gün içinde materyaller ulaştı. Ben bir Mart'ta ders çalışmaya başladım. iki Mart'ta elimdeydi kitaplarım.
Ha, süper. Çok iyi.
Evet.
Zaten İstanbul'da basıyoruz kaynaklarımızı, notlarımızı. İzmit'e, Kocaeli zaten hemen iki günde gelmesine çok sevindim. Peki hocam notlar geldiğinde nasıl bir yol izlediniz? Nasıl çalıştınız hocam K P S S'ye? Ve şunu da söyleyeyim, sadece C B A ile mi hazırlandınız bu süreçte? Siz hangi kurslara kayıt olmuşsunuz hocam? Onu alayım.
Ben üç kursa da kayıt oldum. Genel kültür, genel yetenek, eğitim, Ö A B T. Çünkü evet bir temelim vardı ama farklı hocalardan dinlemek beni daha çok motive edecekti. Tekrar aynı hocaları dinlemek, aynı süreci yaşamak gerçekten istemedim. Farklı bilgiler almak istedim. O yüzden üç farklı kursunuza da kayıt oldum. Nasıl yol izledim? Ben çok çok geriden geldiğim için, beş ay gibi kısa bir sürem olduğu için hem eski konuları tamamlayıp ayrıca da canlı ders videolarınızı kaçırmamaya çalıştım. Hem baştan hem böyle ortalardan yakalayıp çok kısa bir sürede, bir ay gibi kısa bir sürede de tüm dersleri geldiğimiz noktaya kadar getirdim.
Ekim'den Şubat'a kadar yapılan, bir Mart'a kadar yapılan tüm dersleri bir ayda izleyip bitirdiniz hocam.
Evet. Bitirdim. Evet.
Herhalde günde bir sekiz on video izlediniz.
Evet, yani kendime ona göre bir plan oluşturmuştum. Atıyorum gündüzleri ben akşam kayıttım. Ö A B T ve diğer kayıtlara. Onları gündüz vakti izliyordum. Sabah erkenden kalkıyordum, işlerimi hallediyordum. Videoları izledikten sonra akşam da canlı yayınlara katılıyordum. Hedeflerime ulaştıkça onun hemen sorularını çözüyordum. Soru çözmek zaten çok önemli.
Harikasınız hocam.
Hani sadece video ile olmuyor.
Hocam ama çok disiplinli gitmişsiniz. Peki hocam şeyi soracağım. G G K eğitim ÖABT üçüne de canlı ders mi kayıt oldunuz siz?
Evet, ben üçüne de canlı ders kayıt oldum. Sadece şunu belirtmek istiyorum. Benim çok çok uzun vaktim olmadığı için maalesef onları çarpı iki ile izlemek zorunda kaldım. Hani onların derslerine kayıt, evet, hızlandırarak izlemek zorunda kaldım ama Ö A B T'yi kesinlikle tüm derslere canlı olarak kayıt oldum.
Evet, hızlandırarak izlediniz.
Yani izledim de devam ettim.
Muhteşem. Çok çok iyi hocam. Hocam orada kahvemiz geldi. Kahvemizi de alalım. İlk atama kahvemizi Betül hocamızla içeceğiz. Hocam hayırlı uğurlu olsun ve afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Şimdi keyifle içebiliriz. <laughs>
Evet. Bu yorgunluğun, K P S S yorgunluğun üzerine bu kahve iyi oldu hocam. Kıymetli hocam, en son nasıl çalıştığınızı konuşuyorduk. Siz e, ÖABT dersinden akşam canlı katıldığınızı söylediniz. G G K eğitiminde daha çok video izledim ve iki kat hızlandırarak izledim ve bu şekilde telafi ettim diyorsunuz. İlk kat izlediğinizde hocam yine anlaşılır oluyor mu? Faydalı oluyor muydu? Zaten materyaller önünüzde. Bunların nasıl bir faydası oldu hocam?
Özellikle notların elimizde birebir aynı olması çok çok iyi. Ekstra yazmakla kesinlikle uğraşmıyoruz, zaman kaybetmiyoruz. Zaten hocalarımız önemli gördüğü yerlere ekstra notlar aldırıyor ufak ufak.
Evet.
O çok önemli. Hani birebir hadi ben söylüyorum siz yazın ne kadar verimli olacak? O çok gereksizdi. Materyallerin önümüzde olması, ayrıca o notlardan işleniyor olması her zaman bizim için avantajlı. Çarpı iki ile izlediğimiz zaman bile gerçekten çok anlaşılıyor. Çünkü her hocamızın diksiyonu, anlatım şekli, yılların tecrübesi gerçekten yansıyordu. Çarpı iki ile dinlediğim halde çok net anlaşılıyor ve kalıcıydı. Hocalarımızın verdiği örnekler, onların bizim motivasyonu gerçekten yeterli oluyordu benim için. Ama şöyle, benim düştüğüm hatayı arkadaşlarım tabii ki düşmesin. Eylül ayında başlayıp çok sistemli ilerledikten sonra canlı yayınları izlemek de kesinlikle sıkıcı değil. Daha aksine hani sohbet, muhabbet havasında da geçen derslerimiz oluyordu. Hiçbir sıkıntı olmaz yani, öneririm.
Peki hocam şunu soracağım. Şimdi sen G G K eğitim ÖABT üçüne de katılmışsın. Şimdi mezun olda bir iki aylık çalışma yaptın. Orada YouTube'dan vesaire faydalanarak bir ön hazırlık yaptım diyorsun. Ama daha sonrasında YouTube'daki o düzensizliğin verim sağlamayacağını düşündüğün için sistemli bir şekilde ben hazırlanmak istiyorum dedin. Dershaneye önce niyetlendin. Örgün yüz yüze eğitimi. Ancak Şubat ayında hani ek atama olmayacağı Şubat ayında belli olacağı için iki bin bir Şubat'ta bu sürece başladı. Dershaneler sana önceki dersleri tekrar demeyeceklerini ve senin için iki bin yirmi ikiye hazırlanmanı önerdiler. Sen ise ben Mart'tan itibaren iki bin yirmi bir için hazırlanacağım dedin. Yani orada Mart'tan saydığımızda sınavda Ağustos'ta oldu. Aslında ciddi bir şekilde bir dört buçuk beş ay vakit, iyi bir süre aslında. Vakit var ve bunu verimli değerlendirmek adına uzaktan eğitim araştırdın ve C B A'ya kayıt oldun. Peki hocam şunu soracağım. G G K eğitimi yaptı üçüne canlı ders kayıt olduğunu söyledin. Peki konu anlatım bakımından, çünkü gördüğüm kadarıyla sen öncesinden tamam konu anlatımı bitirmiş durumda değilsin. Bir altyapı eksiğin var. Konu anlatım bakımından C B A derslerinin dışında başka bir kaynağa ihtiyaç duydun mu hocam?
Ben duymadım açıkçası. Çünkü hocalarımız ekstra şöyle söyleyeyim, YouTube'un haricinde çok ne denir nokta atış bilgiler veriyorlardı. Mesela ben evet YouTube'da birçok hocayı dinlediğim halde hiç bilmediğim teknikler vardı. Böyle kısa basit düzeyde bize sınavda çok çok işimize yarayacak bilgileri derste verdikleri için hani ekstra hadi bir de şunu dinleyeyim olayına hiçbir zaman girmedim. Hiç bilmediğim şeyleri aksine C B A'da öğrendim konu anlatımı olarak da.
Nasıl hocam? Buna çok sevindim. O zaman tüm hocamıza selam olsun. Burada sana Hizmet eden senin burada olmana, atanmana vesile olan tüm hocaya selam olsun. Her birinin verdiği bilgi seni bu noktaya getirdi. Gerçekten buna çok sevindim. Yani C B A'da yeni şeyler öğrenmiş olman ve bunun sana fayda sağlamış olması bizim için gurur verici hocam. Hocam peki şunu soracağım. Yayında da sormuş Instagram'da, yine sorayım. Sonuçta sen iki bin bir puanıyla iki bin yirmi iki Eylül'de atandın. Doğru mu hocam?
Evet.
Yani bir ek atama, yani şapkadan çıkan bir sürpriz ek atamayla atandın. Peki bu süreçte ne yaptın mesela? Bu da yine bir ek atamaya kaldın. Bu sefer ya ben ek atamaya kaldım. Hadi ben ders çalışayım, bir önce başlayayım dedin mi? Yoksa ek atamayı bekliyor muydun?
Hocam ben yine burada örnek olamayacağım maalesef. Ben tekrardan bir sınava hazırlanmak, ya bu süreci yaşamayan gerçekten bilemez. Özellikle ek atama bekleyip hayallerinin kırılıp yıkılıp tekrardan bir sınav sürecine girip çok yoğun çalıştıktan sonra hadi aa olmadı ben tekrar sınava hazırlanayım olayına gerçekten giremedim. Psikolojik olarak kendimi hazırlayamadım. Zaten o dönemde yüksek lisansa başladım. Hani en azından dedim ki ya evet M E B olmuyorsa başka yönden kendimi geliştireyim. O yüzden yüksek lisansa ağırlık verdim hocam. Ders dönemimi bitirdim o dönemde.
Hı hı.
Açıkça söylemek gerekirse tekrardan hazırlanmadım.
Ancak Eylül'de açıklandı. Peki Eylül'de açıklanmasaydı, hani atıyorum Ekim Kasım olsa tekrar bir sürece girecek miydin ders hazırlanma sürecine?
Evet, girerdim çünkü bir sene kendimi psikolojik olarak hazırlamıştım. Olmuyorsa bu sefer C B A'ya kesinlikle kayıt olurum. En baştan düzenli, sistematik bir şekilde devam ederim diyordum. Ki bu süreçte şöyle de hocam, benim zaten bu kadar kısa sürede ilerleme kat etmemi gören arkadaşlarım dönemin başından Ağustos ayında C B A'ya kayıt oldular ve çok çok da güzel sonuçlar aldılar. Hatta bugün de onun meyvelerini aldık çok şükür.
Evet. Aa, evet. Bugün arkadaşın sana yazdı. Kaçıncı olmuş?
Evet, Türkiye beşincisi oldu fen bilgisi.
Fen bilimlerinde ve senin önerdiğin, yani C B A Akademi önerdiğin bir arkadaşın Türkiye beşincisi oldu.
Evet, fen bilimlerinde. Evet. Evet.
Ve birazdan da onu görüntülü arayacağız.
Evet, bu çok mutlu edici bir şey.
Tebrik edeceğiz.
Evet.
Görüntülü konuşacağız kendisiyle. Zaten bu benim için sürpriz oldu bu arada. Betül Hocam'la röportaja geliyorduk ama bugün yirmi bir Ekim iki bin yirmi iki sonuçların açıklandığı gün. Bugün aynı zamanda hocamız gelirken hocam arkadaşım beşinci olmuş dedi. E dedim o zaman röportaj yaparken onu da bir ararız, tebrik ederiz dedi.
Evet.
Birazdan ararız hocam onu da.
Çok çok güzel oldu. Hani bu da şey, önerdiğim bir yerin ne kadar kaliteli olduğunu, emeklerimizin boşuna gitmediğini gösteriyor ki o arkadaşımın bir de dershane süreci de var. O aradaki farkı ciddi anlamda fark eden ve bana da dönütlerde sağlayan. Yani ben çünkü sürekli şey yapıyordum, kendimi böyle sorumlu hissediyordum. Ya evet işte memnun musun? Nasıl gidiyor dersler? Şöyle mi? Diyordu çok iyi. Evet gerçekten mi?
Çünkü sen referans oldun, bir vebal var.
Evet. Evet, evet. Çünkü eğer hani bir sonuç alamasa ya da memnun, ya şu hocadan memnun değilim dese ben gerçekten çok üzülürdüm. Çok kafaya takardım. Çok şükür böyle güzel bir sonuç almış olmamız da beni çok mutlu etti. Olmam, yani bu süreç çok güzel geçti.
Şu an ama bak yine gözünde aynı ışık parlıyor yine.
Emeklerinin karşılığını da aldı.
Şu an mesela bizi çok daha iyi anlıyorsun. Yani insan hayatına dokunmak. Sen mesela bir referans oldun. Senin vesilenle atandı. Ve şu an mesela biz bir sürü insana hizmet ediyoruz. Ve bu insan belki de K P S S hiç inancı yokken C B A ile karşılaşıp öyle yola çıkan insanlar. C B A varsa yapabilirim diye niyetlenen insanlar. Burada iki şeyi çok iyi anlıyorsun. Bir bizim üzerimizdeki yükü. Sen bir arkadaşa referans vermişsin. O yolculuğu doğru gidiyor mu diye defalarca sormuşsun. Bizi düşün, bir de on altı bin kişiye bu sene ders verdik ve bunun vebali, yükü omuzlarımızda. Ve o on altı bin insanın limana sağlık çektiği yanaşmanın yükü ne kadar fazla, bunu bir düşün. Ve bu süreçte de şükürler olsun ki hakkıyla hepsini Sınava kadar hakkıyla getirdik ve doğru şekilde yanaştırdık limana. Bir de şunu düşün, bunun bize verdiği atamadan sonra gelen memnuniyeti düşünüyorum. Mesela şu an bize, şu an yirmi bir Ekim'deyiz, hala bizim WhatsApp hattımız şu an biz konuşurken yüzlerce sonuç geliyor. Hocam yüzüncü oldum, doksanıncı oldum, beşinci oldum, üçüncü oldum, birinci oldum. Yani bu gerçekten de maddiyatla parayla ölçülmeyecek bir şey. Şu an senin aldığın haz da öyle. Çünkü o arkadaş senin hayat boyu hatırlayacak. Betül diye bir arkadaşım bana önermişti. Onun önerdiği yer sayesinde ben de böyle böyle yaptım ve beşinci oldum diyecek. Hayat boyu onun üzerine bir mühür olarak kalacak.
Çok şükür yani emeklerinin karşılığını almış olması, sizin de dediğiniz gibi aynı şekilde sizin de emeklerinizin karşılığınızı almış olmanız da çok güzel. Ki C B A'nın ne kadar kaliteli olduğunu ben şuradan da söyleyeyim. Aynı zamanda atanmış bir öğretmen arkadaşım. Az önce öğrendik. O da C B A Akademi'den.
Senin okulunda bu arada.
Evet, benim okulumda beraber matematik öğretmeni, o da C B A ile hazırlandı.
Evet. Hatta senin röportaja geldi ama şu an kahvesini içiyor, o da dinleniyor. <laughs> Evet, yani o da sürpriz oldu bu arada, onu da söyleyeyim canlı yayında. Betül hocamı okuluna almaya gittik ama Betül hocam okuldan çıkarken aslında arkadaşının da aynı okulda C B A'dan atandığını söyledi. Hatta ben bayağı bir şaşırdım yani aynı okuldasınız, ikisi de C B A'dan. Çok güzel bir mutluluk. Yani C B A'nın gerçekten de herkese ne kadar çok nüfuz ettiğini ve ne kadar faydalı olduğunu gösteriyor. Bu da açıkçası bizim kurum olarak da kendimizi daha güvende hissetmemizi. Çünkü gerçekten de bizim için bu işin meyvesinin atanmanız. Biz burada ağzımıza kuş da tutsak, ne yaparsak yapalım, eğer insanları başarıya ulaştıramıyorsak bizim yaptığımız işin de bir sürdürülebilirliği yok. Ama ne kadar çok insan atandırırsak, yani hayatlarına dokunursak o kadar çok dua alıyoruz ve açıkçası o kadar çok da bizim sürdürülebilirliğimiz var. Yani biz atandırdıkça varız. Yoksa bu işin sadece reklamla, sadece kurumsal görünerek ya da derste hikaye anlatarak yapılacak bir iş değil. Hele ÖABT, yani akademik bir sınav, hani anlatman yetmiyor, öğretmen yetmiyor, artık atandırman gerekiyor insanları.
Sözlerinizin altına doldurmadıktan sonra siz ne kadar reklam yaparsanız yapın, evet bir süre öğrenci toplarsınız ama daha sonra memnuniyet geri dönüşü olmadıktan sonra kesinlikle öğrenci de hani bulamazsınız hocam.
Kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum hocam. Zaten şu an onu söylüyorum hep canlı yayında. Arkadaşlar diyorum mesela öğrenci sezon bitmeden bize dersi söylüyor. Ya hocam ben sene tekrar kayıt olacağım. Niye? İşte senin gibi son üç ayda iki ayda kayıt olmuş. Hocam ben son iki ay kadar keşfettim sizi. Yeterince çalışamadım ama siz zaten işi hakkıyla yapıyorsunuz. Ben şimdiden kayıt olmak istiyorum sınavdan önce. Bize diyoruz ki hocam diyor sınavdan sonra bunu konuşalım. Neden? Biz sizin öncelikle atanmanızı istiyoruz. Yani atanın gidin. Neden? Diyorum ki arkadaşlar diyorum açık konuşacağım. Atanmanız manevi olarak en büyük meyve ama atanmanız bizim için maddiyat için en büyük meyve. Niye? Çünkü diyorum ki arkadaşlar atanmayıp gelip kendiniz kayıt olacağınızı atanın gidin. Bize yüz kişi getiriyorsunuz zaten. Şimdi sen mesela atandın, sana bir sürü kişi soruyordur.
Evet.
Ve sen bir sürü kişiye referans olur. Daha sen atanmadan zaten referans olmaya başlamışsın.
Evet.
Atandıktan sonra bir sürü kişi sana şu an soruyor. Yani sürdürülebilirlikten bunu kastediyorum. Yani faydalı olmak, artık sen bir şey yapmasan bile senin dokunduğun insanların sana faydalı olması. Sizin, sizin yaptığın şey o zaten.
Hocam kesinlikle katılıyorum dediğinize. Benim birçok arkadaşım C B A'ya kayıt oldu. Hani ben herkese öneriyorum. Gönül rahatlığıyla öneriyorum. Bundan sonra sürekli öneririm. Artık arkadaşım beşinci oldu. Her yerde söylerim daha fazla.
Evet, evet.
Yani ben çok memnunum. Arkadaşlarım da memnun oldu. Hani kayıt olup ya Betül bize niye bu kurumu önerdin diyen çok şükür hiçbir arkadaşım olmadı.
Şükürler olsun.
Aynen, çok mutluyum o açıdan. Öğretmen kaliteniz, kitap kaliteniz, ayrıca öğrencinin size bir şey sorduğu zaman anında geri dönüt vermeniz, bu da çok önemli. Biz yazıyoruz mesela diyelim ki bir kurumda saatlerce geri dönüş olmadıktan sonra hiçbir önemi yok.
Evet.
Öğretmen, hani hocalarımıza sürekli soru sorabiliyorduk. Onun haricinde gruplarımızda soru paylaşımı yapabiliyorduk. Ayrıca teknik ekip olarak sürekli bize destektiniz. Hocam derse mi giremiyoruz? Tamam değerli hocam hemen hallediyoruz, şöyle yapıyoruz deyip bize geri dönütler sağlamış olmanız da çok güzel.
Evet.
Ben her şey için çok teşekkür ederim. Çok memnun kaldım. Umarım daha birçok öğrencinizin, hoca arkadaşlarımızın atanmasına vesile olursunuz. Onlarla da keyifle kahvelerinizi içersiniz.
Hocam inşallah gerçekten bu dilekler için ben de çok teşekkür ederim. Burada gerçekten de sizin yazdığınız zaman size cevap veren eğitim danışmanımıza burada selam olsun. Hepsine çok teşekkür ederim. Teknik ekibimize olsun ve yine sizin yıl boyu sorularınızı cevaplayan hocalarımıza ki G G K eğitimde ÖABT'de siz geniş bir kadrodan hizmet aldınız. Hepsine selam olsun. Çok büyük bir özveri var. Değerli hocam, son olarak da şunu soracağım. Daha sonra hocamızı da ararız, olur mu? Bir röportaj, röportajımızı canlı yayında bir aramış oluruz onu. Ee, hocam yeni sezonda hazırlanacak arkadaşlar ne tavsiye edersiniz? Yani iki bin üç ÖABT artık yirmi bir Ekim'deyiz. Bir ay sonra bizim iki bin üç derslerimiz başlayacak ve sizin gibi mezun arkadaşlarımız, öğretmenlerimiz kurum arayışında, kurs arayışında onlara bu süreçte yani illa C B A kayıt olsun anlamında değil. Yani bu süreçte neye dikkat etsinler? G G K eğitim ÖABT için ne tavsiye edersiniz?
Hocam ben şunu söylüyorum, canlı yayında da tekrardan dile getirmiştim. Evet, bizim için ÖABT çok çok önemli olsa da ya ben ÖABT'den hallederim deyip genel kültür, genel yetenek eğitimi kesinlikle aksatmamaları gerekiyor. Birebir şu an arkadaşım da örnek. ÖABT'si çok çok ortalamanın üstünde olmasına rağmen kırk beşin üstündeydi sanırım.
Fen bilimleri ÖABT'de.
Ancak fen bilimleri, evet fen bilimleri ÖABT'de kırk beşin üstünde olmasına rağmen eğitim neti düşük olduğu için şu an atanmayacak büyük ihtimalle. İnşallah atanıyor.
Yani sınırda yani, evet.
Aynen üç binlerde geldi sıralaması.
Evet.
Hani umarım ek atama verirler, çok atama verirler, atanır çok isterim. Ancak hani onun en büyük hatası eğitimde aksaklık yapmasıydı.
Evet.
Hani arkadaşlar bizim gerçekten ÖABT, genel kültür, genel yetenek, eğitim üç alana da çok çok büyük özveriyle ders çalışıp toparlamamız gerekiyor. Çünkü birçok branş sadece ÖABT'ye yönlenip e, bu sefer netler yükseldiği zaman diğerleri o zaman bizi kurtaracak oluyor.
Evet. Aynen.
O yüzden ben üç branşa da kayıt olmuştum.
Kesinlikle.
İyi ki de kayıt olmuşum. Genel kültür, genel yetenek de bizim için önemli. Eğitim de aynı şekilde. Ayrıca eğitim zaten bizim her zaman yanımızda olacak.
Evet.
Yani birçok öğrendiğimiz bilgiyi şu an sınıf içinde uygulamaya çalışıyoruz. Ya da bir şey oluyor, aa evet diyoruz, böyleydi, şöyleydi deyip kendi kendimize de yorum yapıyoruz.
Evet.
Bir şeyleri hani sadece ders için değil de gerçekten zevk almak için de yapmamız gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle katılıyorum hocam. Oradaki özellikle eğitim kısmı, pedagojik kısmı hayat boyu size çok büyük katkı sağlıyor. Ben de sizin gibi atanmış bir öğretmen olarak bunu yaşadım. Milli Eğitim'de yedi yıl çalıştım ve o süreçte gerçekten de K P S S hazırlanırken edindiğim bilgilerin özellikle yapılandırmacı eğitim yaklaşımı benimsemiş olmanın bana çok şey kattığını gördüm ki ben atanmadan önce beş yıl özel sektöre çalışmıştım. Atanma sürecinde K P S S hazırlanırken tamamen eğitimlerine yoğunlaşıp eğitimleri öğrendim, pedagojiyi öğrendim diyeyim. Ama atandıktan sonra gerçekten de bir background'la, bir eğitimleri background atanmanın farklı olduğunu görüyorsunuz.
Tabii ki kağıt üzerinde anlatılanla okuldaki birebir aynı değil. O yaklaşımları öğrenmiş olmak seni daha donanımlı bir öğretmen yapıyor. Bu anlamda da kesinlikle dediğim gibi öncelikle ÖABT sizin alanınız zaten. Onu hayat boyu kullanacaksınız. Daha sonrasında eğitimleri yine hayat boyu kullanacaksınız. Ki ben de hocam sizin gibi düşünüyorum. Zaten öncelikle ÖABT etkili. Bu sene de bunu gördük. Yani iki bin yirmi iki sınavına herhalde siz girmediniz atandığınız için. Ama duyumları biliyorsunuz. Yani farklı bir sınav oldu. Daha çok muhakemeye yönelik, daha akademik, zorlayıcı ve terimlerin fazla olduğu bir sınav oldu. ÖABT çok önemli. Bu su götürmez gerçek. Daha sonra ben ikinci sırada eğitimlerini görüyorum sizin dediğiniz gibi. Her ne kadar G G K yüzde otuz etkili, eğitim yüzde yirmi etkili olsa da eğitim bilimleri daha çok yorum sorusu geldiği için, daha eleyici sorular olduğu için standart sapmada G G K'nin önüne geçiyor. G G K'yi herkesin yine iyi çalışması lazım ama şunu yapmak doğru değil bence. Belki katılırsanız. Yani G G K yüzde otuz etkili, eğitim yüzde yirmi etkili. Eğitim bir kere çalışayım bırakayım, G G K'yi beş defa çalışayım değil. Mesela yıl içinde tarih dersini beş defa tekrar eden arkadaşlar ben kızıyorum. Yani G G K tarihi önemli. yirmi yedi soru geliyor ama bir kere çalışıp daha sonra kısa tekrarlar yapmak ve bol soru çözmek yeterli. Ancak eğitimlerinde bu çalışmayı biraz arttırmak gerekiyor. Daha belirleyici oluyor.
Eğitim bilimlerinde zaten çok düşürücü sorular oluyor. Hani ne kadar konuyu bilsen bile soru çözmedikten sonra hiçbir faydası olmuyor.
Evet.
Hani ama genel kültür, genel yetenekte bildiğin zaman bilgi sorusundan bir şeyler yapabiliyorsun. Bence eğitim daha fazla yorum olduğu için hani arkadaşlar da sizin dediğiniz gibi evet tarih videolarını dinledikten sonra sorularını çözsünler. Yapamadığı, eksik kalınan yerleri çalışmalarını öneririm.
Evet.
Ama eğitimde bol bol soru çözüp çok farklı sorular çözmek en önemlisi bence.
Kesinlikle katılıyorum hocam. Kesinlikle katılıyorum. Hocam bir de bu röportajın sonunda artık çok teşekkür ederim. Hocamızı bir öncelikle arayalım. Bir, o da bekliyor mudur bizi? Söylediniz değil mi siz arayacağız diye?
Evet söyledim, bekliyor.
Bir görüntülü aramak istiyorum hocamızı. Evet, hocamızı arıyoruz. Atanmış hocamızı. Büşra hocam nasılsınız?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Hocam teşekkür ederim. Bizdeyiz. Beşinci olmuşsunuz hocam. Bize de Betül hocam söyledi bugün.
<laughs> Evet, evet hocam, sayenizde.
Çok mutlu oldum. Estağfurullah hocam, o sizin emeğiniz. Biz vesile olduk ama çok mutlu oldum inanın. Betül hocam da çok mutlu. Röportajda söyledi. Yani ben diyor hani önerdiğim arkadaşım beşinci olması. Artık diyor rahat rahat C B A'yı daha çok <laughs> önerebilirim diyor arkadaşlarıma.
Evet, evet, sayesinde yani iyi ki ona danışmışım. Hatta o süreçte çok böyle hani ne yapacağımı bilmezken çok sordum. Hani memnun musun, iyi mi? O da dedi ki ben çok memnunum. Pişman olmazsın dedi. Öyle de oldu yani. İyi ki onu dinledim.
Çok şükür.
<laughs> Hiç de pişman olmadım gerçekten.
Hocam çok sevindim gerçekten ve seni şu an röportajın ortasında arıyoruz hocam. İzninle bu kısmı da yayınlayacağız yani röportajımızda. Senin görüşlerini de yayınlayacağız. Sen de hocam daha sonra bir röportaj yapmak istiyoruz uygun görürsen. Zaten atanacaksın inşallah Allah'ın izniyle.
Tabii hocam, seve seve.
Ama bu ilerleyen haftalarda uygun görürsen senin de görüşlerini, fikirlerini Instagram'da bir canlı yayında duyurmak istiyoruz. Olur mu hocam?
Olur hocam, seve seve katılırım.
Süpersin hocam. Vallahi canlı yayın sözünü de aldık. Harikasın hocam.
Şu an çok mutluyum.
Hocam hangi şehirdesiniz siz?
Mutluluk pınarı. Tamam.
Ben
İstanbul'da mı?
Evet.
İstanbul'dayım hocam.
Süper hocam. Biz de İstanbul'dayız. Belki yüzde görüşü röportaj yaparız ama gerçekten sizin görüşleriniz bizim için çok önemli. Özellikle K P S S'den öğretmenlerimiz için bence çok faydalı olacak size yapacağımız yayında. Ama ben öncelikle tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah da hocam güzel bir kontenjan olur ve inşallah da hocam istediğiniz yere atanırsınız.
Çok teşekkür ederim. İnşallah hocam, teşekkür ederim, sağ olun.
Biz çok dua ettik beraber atanalım diye, nasip olmadı ama benim peşime hemen Zeytinburnu'na bekliyorum.
Evet. Olsun olsun. Evet, evet.
<laughs>
Bak, e, C B A'nın genel merkezi Bakırköy'de.
Evet.
Hocamız Zeytinburnu'nda. Artı C B A'dan atanmış bir matematik öğretmeni de aynı okulda var. Bunu da bugün öğrendik.
Evet.
Yani aynı okulda iki tane C B A'da atanmış öğretmenimiz beraber görev
Neden üç olmasın?
Ne
yapıyor Sen de hocam inşallah üçüncü olursun. Yani okulun bütün kadroyu biz doldururuz hocam.
Bence de.
Evet, zümre toplantısı vardı, biz yaparız hocam yani.
C B A'lılar olarak her yerdeyiz.
Evet.
Aynen. C B A'lar olarak okulu tamamen fethetmiş oluyoruz. Hocam tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Seni tekrar tutmayalım. Her şey için çok sağ ol. Kendine çok iyi bak hocam.
Ben teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Siz de kendinize iyi bakın.
Sağ olun hocam. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Kutlamamızı yaparız inşallah. Görüşmek üzere.
Tamam. Görüşürüz. <laughs>
Hocam arkadaşı sizi çok seviyor.
Ben de onu çok seviyorum.
Enerjiniz çok iyi ama maşallah o da çok iyi bir arkadaşımız.
Çok şükür.
İnşallah o da çok faydalı olacak gençlere.
Evet.
En güzel zaten böyle enerji dolu, çok temiz kalpli insanları o çocuklarla buluşturmak, milli eğitime böyle dinamik öğretmene göndermek, bu da çok büyük bir haz. Zaten yakında herhalde milli eğitimimize bir ulaşacak. Bize kimleri gönderiyorsunuz diye bize soracak yani. Ama güzel oldu ya. Çok iyi oldu yani. Çok güzel bir röportaj oldu. İlk defa böyle bir röportaj yaptık hocam. Siftah oldu. Sürçülisan ettiysek affola. Elimizden gelince faydalı olmaya çalıştık.
Ben de her şey için çok teşekkür ederim. Umarım güzel bir röportaj olmuştur. Birazcık heyecanlandıysam da siz de kusura bakmayın. <laughs>
Estağfurullah hocam. Sen zaten bizi hayat boyu unutmazsın ama bizim masana koyacağın küçük bir ödül sana getirdik. Onu arkadaşlar getirsinler. Bu seneye bu ödül de ilk defa, daha önce yüzler kişi atandı ama ilk defa bir hocamıza yüzde röportaj yapıp ödül veriyoruz. Hocam ömür boyu masanızda tutacağınız bir ödül sizin için hazırladık. Buyurun hocam.
Ay, çok teşekkür ederim hocam.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim hocam. C B Akademi.
İlk ödülüm umarım böyle devam eder.
Aynen hocam. İnşallah kariyeriniz boyunca çok fazla ödül alırsınız.
İnşallah hocam. Çok teşekkür ederim.
Bizim için de bir ilk bu arada. İlk defa bir öğretmenimize, atanmış öğretmenimize ödül veriyoruz.
Çok mutlu oldum. Gerçekten çok teşekkür ederim. İyi ki C B A var. İyi ki C B A'lıyım.
Çok teşekkür ederim. Siz iyi ki varsınız hocam. Çok teşekkür ederim. Hocam bu güzel röportaj için de çok çok sağ olun. Kahvemizi de içtik.
<laughs>
Hayırlı uğurlu olsun. Hocam bizim yerimiz burası. İstediğiniz zaman buyurun bekleriz. Gerçekten vakit ayırdığınız için çok değerli.
Çok teşekkür ederim.
Bu yoğunluğunuzda bizim için vakit ayırmanız çok güzel. Çok güzel bir yayın oldu. Ya eminim ki çok faydalı bir rehberlik yayını da oldu arkadaşlar için. İnşallah onlar da hedefine bir an önce ulaşırlar, öğrenciye kavuşurlar hocam.
İnşallah hocam. Ben de her zaman okulumu beklerim. Zaten yakınız. Çok mutlu oldum. Davet ettiğiniz için de çok teşekkür ederim. Ödül için de çok teşekkür ederim. Her şey için çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sağ olun.
Siz de iyi ki varsınız hocam.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz hocam. Hoşça kalınız.